Şimdi burası neresi?
Rengarenk reklam.
Burası rengarenk reklam. Ustamızın ismi ne?
Mehmet.
Mehmet Usta'nın yanındayız. Şehirli çiftçiye bir tane logo, daha doğrusu yazı kalıbı yaptırıyoruz. Çorlu'da, çarşıda, heykel meydanına yakın. Adresini, telefonlarını vereceğim. Şu da C N C makinesi çalıştırdık. Bu C N C kesim mi oluyor, lazer kesim mi? Bu lazer kesim. Bunun gözlere bir zararı, bir şeyi var mı lazerin?
Yok.
Yok.
O metal lazerlerinde. Metal lazerlerinde göze yansıma yaptığı için
He, metaldekilerde. Kaynak etkisi gibi, kaynak makinesi gibi.
aynen öyle kaynak makinesi gibi. Ama bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunun tek problemi duman.
Teneffüs etmeyeceksin yani.
Aynen, dumanı biraz rahatsız ediyor.
Okey. Bu düşenleri altındaki naylona düşecek herhalde.
Yok, direkt içeriye mazgala düşüyor. Onun içinden alıyoruz.
Evet, tamam. Bizim buraya bir tane havalandırma bir şey
Var aslında.
şart yani, yoksa. Gerçi siz alışmışsınızdır bu kokuya artık da.
Kokuyu günlük teneffüs etmediğimiz zaman uyuyamıyoruz.
Değil mi? Şey gibi olmuşlar.
Aynen, bağımlılık yap.
Sigara izmarit. <laughs> Şey kaç santim kalınlığında?
üç milim.
üç milim kalınlığında. Makine kaç santime kadar kesim yapabiliyor?
yirmi milime kadar kesebiliyor.
Peki metal kesiyor mu bu?
Metal kesen lazerimiz ayrı.
O ayrı.
Ayrı. Bu sadece ahşap ve plastik kesiyor.
Bu sadece plastik ahşap.
Ahşap da kesiyor.
Birinciyi bitirdi sonunda. Maske bir yandan da işe yarıyor. Kokuyu şey yapıyor.
Aynen süzüyor.
<laughs> He, R'nin ortasını böyle bırakıyor. Şimdi, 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 şimdi çözdüm işi.
Tabii direkt üstünde sabit kalıyor. Öbür türlü her boyama yapacağın noktada onu oraya ayarlayıp tutman ya da yapıştırman gerekiyor ki kafası sol.
En sondaki i'yi en son mu yapacak?
En son kes.
Neden öyle yapıyor?
Kafasına göre takılıyor. Canı nereden isterse oradan kesiyor.
He, anladım. Bir, bir düzende gitmeyebiliyor yani.
Evet. Ya aslında kendine en kolay yolu seçiyor. Şimdi burayı bitiriyor ki en son iyi kesiyor, sonra köşeye gidirip dış çerçevesinde kesiyor ya. İyi yaptıktan sonra köşeye geçiyor. Ondan sonra bitiriyor kesimi.
Makine bizden akıllı ya.
Süreç olarak en hızlı şeyi yapıyor. Yolu seçiyor kendine.
Kaç derece sıcaklık oluşuyor orada?
Çok. Yani bugün en kötü ihtimal dört yüz elli derece.
Elini koyduğun anda kopartır atar yani.
Yani sadece ucuna değil, şu kafanın hareket ettiği yerdeki araya bile elini soksan şu an direkt keser.
Oo. Dikkat edin, Allah muhafaza.
Çok saçımızı, kolumuzu kaşır.
Aman aman aman. Aman aman.
Malzeme üstüne kestiği yerde almaya çalışıyor bazen çocuklar.
Kesinlikle yani çok dikkat etsinler. Ben geçeceğim herhalde. Evet.
Abi bunlar senin. Şu harfleri de vereceğim sana.
Aynen, onları da verirsen sevinirim.
Diğer parçalarını da alalım altından.
Soğuması gerekiyorsa bekle şimdi.
Yok. O anında kestiği gibi soğuyor zaten. İki tane daha noktamız oldu. Şu bir. Evet, olması oldu. Tamam. Şöyle iki. Başka da parçamız yok.
Şurada zaten. bir, iki, üç, dört tane bu.
Tamam tamam. Dört tane oldu zaten. Ben çıkardım dördünü de başka harf var mı diye baktım. Hepsi burada abi harfler. Bunlar gayet güzel oldu.
Evet. Şöyle siyahın üstüne koyunca çok daha güzel belli oluyor. Boya tabelaları hazır. Okey. Arkadaşlar reklamcıda yaptırdığımız kalıplardan şimdi sprey boyayla şöyle bir deneme yaptım. Bakın. Düz zemine geldiğinde gayet güzel bir şekilde oluyor. Kapıya da yaptım. Şimdi onun da bir örneğini göstereyim size. Şurada direkte. Düz tabelamız olmadığı için buraya yaptık. Evet, reklam sanda yaptırmıştık bunları. Rengarenk matbaa, pardon, rengarenk matbaada yaptırmıştık. C N C lazer kesim makinesinde yaptırdık. Oradan kullanabilirsiniz siz de. E, videonun açıklama bölümüne de e, adres ve telefon numaralarını paylaşacağım. Mehmet Usta'ya da buradan tekrardan selamlar. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayalım. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.